Bu ses ne? Bu koku ne? Sakar, senin yapacağın işe. Açın şu camı, kapıyı açın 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 aç burayı. Aha, burası da neresi?
Of, bu koku ne ya? Ah, of.
Uyanın, uyan, uyan. Herkes uyansın, herkes uyansın.
Ulan Sakar. Ulan Sakar, ne yaptın ya?
Nükleer bomba var orada. Kaç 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 kaç.
Lan neredeyiz biz böyle?
Evdeyiz.
Bismillahirrahmanirrahim.
Evdeyiz ya abi, bak evdeyiz.
Sakar ne evi, manyak mısın? Oha, hiçbir şey gözükmüyor etrafta. Neredeyiz lan biz?
Lan.
Elektrik çarptı.
<laughs> Bismillahirrahmanirrahim. Sakın duvarlara yaklaşmayın. Fakir, Sakar. <coughs> Ulan Sakar uzaklaş, bir havalansın ortalık ya.
Tamam ya, Allah Allah, ne olacak?
Of Sakar, gaz yapma uyurken lütfen ya.
Abi yapmazsa içimde kalıyor.
Bu da doğru. Lan biz nereye düştük böyle? Bir tane ağaç var, bir tane ev var, etrafımızda çevirmişler. Allah'ım ya Rabbim, gene ne oluyor ya?
Ne yapacağız biz burada abi, yapacak bir şeyimiz yok.
Bilmiyorum Sakar, dur, nerede olduğumuzu anlamaya çalışıyorum. Fakir, durum analizi yap.
Hemen yapıyorum. Galiba biz bir adanın üstündeyiz. Her tarafımız elektrik telleriyle kaplı. Bizim buradan kaçmamız lazım.
Sakar, sen de bir durum analizi yap hemen.
Abi bence biz neredeyiz biliyor musun? Boşluğun kenarındayız abi, boşluktayız biz. Baksana etrafa, hiçbir şey yok.
Ya Sakar, seni yapacağın durum analizi. Neyse arkadaşlar, hepiniz bu arada hoş geldiniz. Nasılsınız, umarım iyisinizdir. Bu arada videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın doktor ailesi. Hadi bakayım gücünüzü gösterin. Ama biz buradan nasıl kurtulacağız ya? Neyse ağaç falan kıralım bari. Alet edevat yapalım.
Altımızı kıralım.
Sakar ağacı kıralım bari, ağacı.
Ben birazcık evin içini kontrol ediyorum.
Kıralım.
Tamam mı?
Bir dakika, şunu bir kırayım hızlıca. Tamam, bana bakın. Sakın bilmediğiniz bir şeye dokunmayın. Sakın görmediğiniz bir şeyi görmeye çalışmayın. Ve sakın aşağı düşüp şu elektrikli tellere yaklaşmayın. Evin içinde bir şey var mı acaba?
Ya niye ya?
Buralarda gizli geçit mizli geçit var mı acaba?
Ben ona bakıyorum. 2 saattir gizli geçit arıyorum. Arıyorum ben.
Ana bu ne la, bir tane kola var, bir de meyve var. Arkadaşlar biri bizi buraya hapsetmiş olmalı. Sizce kim yapmış olabilir? Yorumlara yazın.
Ya abi.
Şunları çevirelim şöyle. Sakar başlarım abine şimdi. Bir kazma balta falan yapalım şöyle. Fakir.
Ben gidiyorum ya aşağı doğru, aşağı doğru kazacağım ben.
Heh.
Aşağı doğru mu? Dur Sakar, lav falan olabilir, dikkat edelim.
Tamam dikkatli gideceğiz zaten, dur orada. Böyle.
Şöyle kıralım. Kır bakalım Sakar, neler var aşağıda?
Aa, kırmızı blok, kırmızı blok.
Sakar kırmızı blok mu? Aha bir dakika, çıkışı buldun galiba. Oha, kurtulacağız.
Ana vallahi çıkışı buldum.
Aa!
Hayır Allah, bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Ulan nereye düştük biz böyle?
Ne var?
Ana hayvanlar falan var burada.
Ana yemeğimiz çıktı abi.
İyi, Allah'tan aç kalmayacağız. Bir şey diyeceğim. Madem aşağı düşüyoruz, buranın da aşağısı olabilir. Bir sandık var burada.
Kıralım o zaman.
Bir saniye fakir, kırma hemen.
Ne var?
Aa, havuç var, patates var.
Patates, patatesi ver, patatesi ver.
Tamam. Aklıma fikir geldi. Eğer bunu kim yaptıysa bizim burada yemek yapmamızı istiyor bence. Şunları ekelim şöyle.
Patatesi ver.
Aa bunlar hemen ne oluyor ya? Heh, tamam. Şunları hemen şöyle ekelim arkadaşlar. Patates falan bunlar büyüye dursun. Bir şey diyeceğim.
Ben büyütüyorum.
Buranın aşağısı var mı acaba Sakar? Kır bakalım bir tane daha aşağıya.
Tamam dur dur, düzgün kırayım abi, şimdi düşmeyin lava.
Kır bakalım bir. Allah'ım nereye düştük ya? Kır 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 kır. Bildiğin tek blok oynuyor sanki.
Dur dur.
Skyblock'ta gibi hissediyorum kendimi.
Aa, dur bekle, kazmam var.
Aa taş var. Durun durun durun. Taş toplayalım birazcık. Taş çağına geçelim.
Tamam.
Tamam. Sakar crafting table koymamız lazım. Yanında var mı?
Crafting Table'ım yok yukarıda.
Dur dur, bende var. Bende var, dur dur. Gelin buraya, herkese taştan alet yapacağız. Şöyle koyalım.
Tamam.
Önce kendime bir tane kazma yapayım. Bir tane de kendime balta yapayım. Tamam, çubukları da size atıyorum. Alın bakalım. Şuraları kıralım da biraz etrafı genişletelim fakir.
Tamam kıralım da benim kazmam yok.
Tamam, ben size taş kırıyorum, bekleyin. Ulan var ya, sizden çektiğim ne benim ya. Gelin buraya gelin. Al bunları fakir. Şunu da Sakar'a ver.
Çubuk.
Çubuk da attım oraya. İnşallah çubuk ihtiyacımız olmaz başka. Çok dikkatli kullanmamız lazım.
Bana verin, bana verin.
Şunları da şöyle koyalım.
Dur sana da yapıyorum bu kazma.
Şunlar şöyle kalsın. Toprak da kalsın. Ben şöyle kırmaya devam ediyorum. Aşağı tarafa doğru kıracağım. <gasps> Oha!
Aa aşağıda bir şey var.
Bir dakika.
Açtım.
Ana! Burnu büyük Mahmut var lan aşağıda.
Neden?
Aa, ayağım, ay, ayağım, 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 ayağım.
Aa, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Mahmut'un burada ne işi var ya? Mahmut, senin ne işin var la burada?
Niye bu?
Burnu büyük Mahmut.
Niye bu?
Hani abi ne yapıyorsunuz?
Ne mi yapıyoruz? Sen ne yapıyorsun la burada? Biz mahsur kaldık burada.
Ben burada çalışıyorum.
Çalışıyor mu? Bu ne la böyle? Bunları yapmadan aşağıya inemezsiniz. Altın göğüslük yap. Demir pantolon yap. Mahmut'tan kılıç al. Kılıç mı satıyorsun la Mahmut?
Mahmut, kılıç saçıyorsan kafanı kırarım ha.
Ana. Emerald şey satıyor. Bana bak, şurada bir sandık var Sakar. Şunu kucağıma alayım. <gasps> Silah çıktı içinden 3 tane. Dedemin silahı da var içinde.
Hadi görevleri yapın.
Fakir bu senin.
Heh.
Atıyorum. Sakar bu senin. Atıyorum.
Ah, ay.
Ya aldı bırak.
Bu da benim. Tamam. Şimdi altın göğüslük falan yap diyor. Ben demir falan kırıyorum. Siz de bana yardım edin. Kömür kırsın biriniz.
Ben kömür kırıyorum. Kırdım ben.
Abi bende tahtadan kazma var.
Sakar, ben fakire item attım. Yapsaydınız.
Bana vermedi.
Yo ben ona taş kazma attım.
Ulan Sakar, seni yapacağın işin. Neyse ben şöyle demirleri kırayım. En azından fırına koyayım.
Kömür koydum bütün fırınlara.
Bana bakın.
Tamam.
Sakın taş kazmayla elmas falan kırmaya çalışmayın ha. Altın da kırmayın. Kıramazsınız zaten.
Ya ben tahta kazmayla kırılmıyor bu, niye? Ben kırmaya çalışıyorum.
Dur Sakar. Şimdi arkadaşlar şuraya şunları koyalım. Biraz daha demir ısıtmam lazım. Şu demirleri kırmama yardımcı olun ya.
Bende kazma yok abi.
Valla ben kömür kırıyorum işte.
Fakir yardım et.
Tamam. Şimdi şuradaki ağacı da kıracağım arkadaşlar. Ağaçtan crafting table falan yaparız bari. Görevler nerede yazıyor? Burada yazıyor. Bunu sakın kırmayın, tamam mı?
Tamam.
Şöyle çevirelim arkadaşlar. Bir tane çalışma masası yapacağım. Ulan bizi buraya kim koyduysa akıllıymış, yemin ediyorum. Level level aşağı iniyoruz. Bu ne ya?
Oo, ben kazma yapıyorum.
Aha demir. Tamam. Bir dakika, şimdi ben şöyle yapayım.
Abi demirleri yan yana koyma ya. Farklı fırınlara koy da hızlansın.
Tamam. Ben elmas kırmaya başlıyorum. Bu elmasların hepsini değerlendirmemiz gerekiyor galiba.
Çubuk var mı?
Oha! Oha! Koşun koşun. Elmas kırarken böyle bir şey çıktı.
Çubuğun var mı?
Tabii ki var. Al şunları. Attım sana. Şöyle kıralım arkadaşlar. Kır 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 kır. Lan nereye geldik biz ya? Burada Mahmut'un ne işi var hem onu anlamadım ki ben.
Bence Mahmut buranın var yıldızlı gibi bir şey abi. Bak hele burnu büyük.
Fakir ne yapmalıyız sence?
Abi ben ilk görevi yapıyorum. Demir pantolonu yapıyorum şu an. Yaptım.
Tamam. Mahmut'tan kılıç al diyor. Ben de Mahmut'tan kılıcı alıyorum.
Yo, aynen tamam.
Aldım Mahmut'tan kılıcı. Emerald kılıcımız oldu arkadaşlar. Görevi tamamladık. Demir pantolon.
Tamam altın. Altın bir de altın kaldı.
Tamam, altın kıralım. Hadi altın kıralım. Altın kır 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 kır.
Tamam ben de kırıyorum, ben de kırıyorum. Bakın nasıl kırıyorum.
Şöyle kıralım arkadaşlar. Allah'ım inşallah kurtuluruz buradan. Buraya kim bizi getirdi acaba ya?
Mahmut getirdi yine, kim getirecek?
Ulan Mahmut, seninle de görüşeceğim sonra.
Abi gelmiyor.
Sakar, neyle kırmaya çalışıyorsun sen?
Bu ne?
Ya Sakar, taş kazmayla kıramazsın dedim zaten sana ya.
Ya ne bileyim ya, Allah Allah, kırıyorum kırıyorum gelmiyor. Ben yapmıyorum ya.
Yapmıyor mu?
Allah.
Yapıyorsun değil mi Sakar?
He yapıyorum.
Yap yap. Vallahi var ya bacağından vuracağım seni, az kaldı. Şöyle arkadaşlar altınlarımızı da ısıtalım. 13 tane var bende. Kömür var mı şurada bakayım? 2 tane burada var. 2 tane burada pişmiş. 2 tane de burada. Toplam 4 tane altın oldu bende.
Sakar hepsini sen mi aldın?
Bende 5 tane var. He.
Ha, bende de bir tane var.
Sakar sende kaç tane var?
5 tane.
At bakayım altınları bana.
Tamam yaparız.
1, 2, 3, 4, 5.
Tamam, bütün zırhları Sakar'a giydireceğiz, tamam mı?
Niye?
E işte Sakar, çünkü sen en küçüğümüzsün. Al bakayım bunu.
Of ya, ben de niye öyle koyuyorsunuz?
Ya canavar filan çıkarsa savaşacaksın, al şu kılıcı da.
Tamam.
Pantolonu da attım.
Tamam, bütün görevleri yaptık. Mahmut aşağı mı kıracağız şimdi? Nasıl ineceğiz biz aşağıya?
Harbiden Mahmut söyle lan.
Mahmut söylesene ya.
Şimdi aşağı kırın lan aşağı.
Aşağı kırın diyor. Sakar, fakir gelin gelin. <gasps> Obsidyen mi? Allah, elmas kazma da yapmamız lazım.
Oo.
Tamam ben yapıyorum ya, bekleyin.
Elmas kırıyor.
Şöyle arkadaşlar elmas kazma yapalım. Kalanla da şöyle pantolon ve ayakkabı yapacağım.
Çubuğun var mı?
Tamam.
Çubuk.
Çubuk mu? Atayım hemen. Al bakayım bunları. Ben kırmaya başlayayım. Daha yavaş yavaş kıracağız zaten. Ulan Mahmut buradan bir çıkayım var ya. Sen de görüşeceğim. Zengin Mahmut yapıyor bunların hepsini, biliyorum ben. Kıskanıyor bizi YouTube'da ya.
Abi zengin Mahmut ki.
Zengin Mahmut mu? Sakar köydeki Mahmut'tan bahsediyorum.
He.
Kır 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 kır.
Oo, bir tane daha var aşağı doğru.
Nerede?
Hayır hayır, ben obsidyen kırdım bir tane, bir tane daha obsidyen var.
Kırıyorum kırıyorum kırıyorum. Aha kırdım, gelin gelin. Aşağı iniyoruz. Bismillahirrahmanirrahim.
İndim, Allah.
<gasps> Allah Sakar Sakar bunlar ne? Yardım et.
Hay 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 hay.
Geldim.
Lütfen yardım edin.
Mutant Sakar var burada bir sürü. Geber lan.
Vuruyorum öldürdüm.
Bu da öldü. Creeper, Creeper mutant. Bunu da öldür Sakar. Aferin sana.
Ya beni biri kurtarsın ya.
Öldü.
Hani fakir nerede? Ya şuraya sıkışmış. Ulan fakir çık oradan. Heh.
Tamam çıktım.
Tamam şunun ruhlarını alalım önce. Ruhları dolaşmasın ortalıkta. Canlanır manlanır şimdi. Heh tamamdır.
Aha bu Sakar'a benziyor bu.
Oha burası bildiğiniz mezbahane. İnsanlar burada ölmüş, aşağı inememiş.
Sandık.
Arkadaşlar buraya ilk inen bizler değiliz galiba. Baksanız ölenler var hep.
Sandık buldum.
Koy bakayım yere.
Al.
Şunu da atalım şöyle. Burada da bir kapı var. Aha bunun.
Aa anahtar, burayı aç.
Çekilin bakayım bir. Durun ama durun. Önce sandıkları açayım. Aha fakir bu senin. Aha çok güzel kazma çıktı. Sakar abi bu da senin olsun.
Bana ver, kazmam yok.
Tamam.
Tipime bak.
<laughs> Aynı uzaylıya benziyor.
Uzaylı fakir.
Ulan Sakar. Neyse açıyorum, bekleyin. Açtım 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 açtım. Hop. Allah.
Abi adam öldürmüşler burada lan.
Bir dakika, burada bir kapı var.
Oo burada bir şifreli kapı var.
Kapının şifresi ne acaba? Çekil bakayım bir. 1, 2, 3, 4 değil. Şifre 1, 2, 3, 4 değil. Üst tarafta bir şey var mı? Aa bunların içini açmamız lazım galiba. Burada bir şey yok. Burada bir şey yok.
Abi bunun içi açılmıyor ki.
Allah'ım ne yapacağız biz?
Aa! Aa burada bir sandık var. Bir kitap çıktı.
Kitap mı çıktı? Bana ver, bana ver, bana ver.
Aa bak.
Ver bakayım bir. Ne yazıyor burada? Üçüncü sayı 6 diyor. Ana gene şifreli bir şey bu galiba. Şöyle kalsın arkadaşlar.
Ha.
Bu ne la? Kilitli sandık diyor. Kilitli sandığın şifresi 4523 diyor. Kilitli sandık mı?
45 23 mü?
Sandıkla burada sandık olması lazım burada bir. <gasps> Buldum. Şurada, şurada yukarıda koymuşlar. Şöyle.
Nerede?
Durun durun durun. Şunu kırayım bir. Vallahi arkadaşlar ölüyü yerden kaldırdım. Kusura bakmayın. İnşallah bir şey olmaz. Şöyle blokları koyalım. Şöyle. Aha buldum buldum buldum. Bunu kıracağız galiba. Ha.
Aa kitap.
Kitap çıktı. İlk sayı 3 diyor.
3 sayı 3. O zaman abi altımızı kıracağız.
Bir dakika. Üçüncü sayı 6. Size kitap falan çıktı mı başka?
Yo.
Allah Allah. Burada bir yerde gizli bir geçit olmaz. Aa buldum. Yemin ederim. Tek de buldum. Yemin ederim buldum.
Aa, bir sandık var. Kitap çıktı. Aa.
Ver bakayım bana bir. Bunda ne yazıyor? İkinci sayı 1 diyor. Şimdi bir saniye. Şöyle yapacağız arkadaşlar. İlk sayımız 3. İkinci sayımız 1.
Aa, yukarıda bir sandık var.
Abi şuraya bak, şuraya bak.
Yukarıda bir sandık var.
<gasps> Gördüm. Gördüm gördüm gördüm.
Ben çıktım, ben çıktım.
Fakir. Onun şifresi varmış galiba.
Yok, şifresi yok bunun. Aa, hop al.
Ver bakayım bir. Şunu da alalım arkadaşlar. Ne yazıyor? Dördüncü sayı 4. Tamam. Şimdi şifreleri birleştirmemiz gerekiyor.
1 3 4.
Önce ilk sayımız 3. Aklınızda tutun 3.
Tamam, ben yazıyorum şöyle 3.
Tamam.
İkinci sayımız 1. Üçüncü sayımız 6.
Tamam.
Hı hı.
Dördüncü sayımız da 4.
Tamam.
31 64.
Doğru, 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 doğru.
Hop.
Heh, vallahi geçtik. Burada bir yer var. Oha, dur dur dur, Sakar önden gitsin.
Oha.
Sakar'da zırhlar var.
Ben gireyim ben.
Geliyorum, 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 geliyorum.
Ana.
Oo.
Abi kara delik var.
Buradan mı kaçacağız?
Oha, bir dakika.
Aa, burada bir sandık var.
Buradaki yere girmeyeceğim ben.
Sandığa bakın.
Bismillah. Bu ne lan?
Çat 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 çat.
Ya durun, çalmayın ya. Kucağınıza alın, eve götürürüz.
Tamam.
Eğer buradan kurtulabilirsek tabii.
Ha, o da olur.
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Eğer buradan aşağı atlarsak belki de yanlış yöne gidiyoruz.
Ne?
Belki bizi kandırıyorlar.
Ben deneyeyim mi?
Ya abi atlamıyor, kara delik baksana ya. Çok karanlık.
Ben gidiyorum.
Ulan fakir. İlk sen mi gitsen acaba? Çıkar şu kafandakini. Önce bir tane item yollayacağım. Bekleyin. Önce arkadaşlar şu ilk çıkan itemi yollayacağım.
Tabut yolladım ben.
Bunu yolladık ha.
Aha.
Gidiyor, hepsi gidiyor. Her şey gidiyor.
Ben gidiyorum o zaman.
Abi yollandı.
Geronimo!
Fakir gitti. Sakar da gitti. Arkadaşlar videoyu beğenip kanala abone olun. İnşallah başımıza bir iş gelmez.
Abi gel gel.
Gidiyorum valla. Hadi görüşürüz doktor ailesi. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Cerenima.